Batılılık nasıl ele alınıyor? Yani işte ne bileyim genelde hep reformasyon, Rönesans, ticaretin gelişmesi vesaire bununla ilintilendirilip tamamen Avrupa'ya özgüleniyor.
Evet, aynı, hatta şöyle deniyor. Bu bizim yaptıklarımız zaten Avrupa'nın tırnakta genetiğinde olan, doğasında olan, tabii öyle bir şey yok.
Tabii ya, onu nasıl açıklayacaksınız? Ya dışarıdan bir güçle ya da genetik yani hani başka türlü açıklayamazsın.
Kutsal Roma İmparatorluğu diye en son bildiğimiz imparatorluk yıkılıyor. Ee, işte bu geriliği ve karanlık çağı temsil ediyor zaten ki ondan önce biz, evet, ondan önce ama zaten biz aydınlığa sahiptik.
O da çok tartışmalı karanlık çağ.
Yani medeniyet zaten burada filizlenmişti. Fikri olarak felsefe, tıp, matematik, her şey biliyorsunuz yani, değil mi? Güneşin altında ne varsa her şey Antik Yunan ve Roma'da zaten çok daha iyi bilip düşünülüyordu. Unutulmuştu. Biz şimdi tekrar o köklerimizi keşfettik. Yani dünyanın merkezi olma durumumuzun hakkını tekrar vermeye başladık ve dünyaya ışık saçıyoruz. Şimdi modernite böyle tarif edince kendini ister istemez mekansal olarak da bir yere sınırlamış oluyorsunuz. Ama mesela Çin'de yaşanan bir deneyim varsa bile birisi size şey diyor ki ya evet orada da böyle münferit birkaç vaka olmuş olabilir diyor ama o dünya tarihinin akışı içerisinde tecrübe için başvurulacak bir gelişme olmamaya başlıyor. Veya Orta Doğu, Afrika, Amerika, İslam dünyası, Latin dünya ne diyorsanız bunlar hiç fark etmez.
Evet, evet.
Biz aslında mekansal olarak da birçok yerin tecrübesinden gönüllü olarak vazgeçmiş durumdayız. Niye? Hatta şöyle diyoruz değil mi?
Kesinlikle.
Orada zaten bir şey yoktu ki, orada zaten medeniyetten bir haber insanlar yaşıyordu. Diyoruz ki bunların hepsi çok sorunlu bakış açıları.